Airbnb ile para kazanma devrinin e, sona erdiğini düşünüyorum. Bu e, merkezden, merkez e, Atina'dan, yani Sintagma, Koukaki, Neos Kosmos, e, Omonia çevresinde e, Airbnb beklentisiyle satın alınan mülklerin e, artık e, eski gelirleri e, getiremediğini e, görüyorum. Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Ekim iki bin yirmi bir, e, şu anda Sunio'dayım. E, Lavrio dönüşü buraya uğradım ve sizinle bu haftaki e, gelişmeleri e, paylaşmak istiyorum. Son emlak piyasası ile alakalı son bilgileri vermek istiyorum. Emlak piyasası çok canlı ve e, yurt dışından gelen büyük bir talep e, söz konusu. E, iki bin on dokuz senesinde başlayan e, inşaatlar e, bitti. Bunlar satıldı. E, iki bin yirmi birde e, başlanan e, inşaatlar henüz bitmedi. E, ve şu anda emlak piyasasında bir arz e, problemi var. E, bu e, bizim için kötü. E, bu arz e, inşa edilen e, mülklerin e, geç e, teslimi, e, eski mülklerin e, fiyatlarının e, artmasına veya e, şöyle söyleyeyim inmemesine e, sebep oluyor. E, ve e, ekonominin, e, koronanın e, biraz korona ile ilgili belirsizlik e, hala sürüyor. A-, ancak e, psikolojik olarak insanlar e, artık e, koronayı çok çok büyük bir problem haline e, getirmiyorlar. E, Yunanistan'da e, çoğu insan e, aşılarını e, yaptı. Halkın e, büyük bir bölümü aşısını bitirdi. Dolayısıyla e, orta vadede e, korona ile alakalı bir e, sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyor kimse. Eğer çok deli, e, çok büyük e, bir zarar olmazsa. E, emlak piyasasına e, direkt etkisi var e, koronanın. E, sadece emlak piyasasına değil, normal ekonomiye de zaten e, çok büyük bir e, zarar verdi ve şu anda bu zararı da e, hesaplayamıyoruz. Ancak e, psikoloji şu anda e, korona ile ilgili değil. E, Yunanistan'da çok çok büyük bir e, ekonomik e, faaliyet artışı var. E, bunu biz e, normal hayatta görüyoruz. Yunanistan çok çok büyük bir ülke değil. E, çok çok küçük bir ülke. E, on milyon nüfusu olan e, bir ülke. E, bunun tabii e, avantajları da var. E, piyasaya e, para girişi durumunda e, bunun e, etkisi e, Büyük nüfuslu ülkelere göre e, biraz daha fazla gözüküyor. Ben gündelik yaşamımda da bunu görüyorum. Yani e, iki bin üçte geldim. Burada e, bir kriz başladı iki bin sekizde. iki bin üçte yaşadığım şeyleri tekrar e, yaşamaya başlıyoruz. E, artık e, restoranlarda rezervasyonsuz e, bir yere girmek e, mümkün olamayabiliyor. E, günlük yaşamdan bahsediyorum. E, tamam, benim çok fazla saçım yok ama sakalım var. E, berberlere e, giderken bile artık e, rezervasyon e, gerekiyor. Bununla ilgili bir ön çalışma yapılmış olması gerekiyor. E, piyasada dönen e, para şu anda artmış durumda. Bu da herkesi e, rahatlatıyor. E, bunun tabii e, emlak sektörüne e, etkisi nedir? E, bölgesel bazda konuşayım. Güney Atina'da biraz e, kamerayı çeviriyorum. İleride e, Poseidon Tapınağı var. E, bölgesel e, bölgesel olarak biraz e, açıklama yapayım. E, Atina'nın güneyi, yani e, Paleofaliro, Alimos, Kalamaki, Glifada, Vula e, şu anda e, arz e, arz eksikliğini e, çok çok fazla e, hissettiğim, hissettiğimiz e, bölgeler. Bir önceki videolarımda söylemiştim. E, Airbnb e, belirsizliğini koruyor. E, belirsizliğini koruyordan kastım şu: artık e, Airbnb gelirlerinde çok çok fazla e, o e, büyük e, paralar kazanılamıyor. E, çünkü neden? E, Airbnb piyasası regüle oldu. E, ve e, şu anda mal sahipleri e, alacakları kiraların bir kısmını e, yönetimi üstlenen firmalara, tüm kira gelirinin de e, belirli bir kısmını e, vergiye verdikleri için artık e, Airbnb ile para kazanma devrinin e, sona erdiğini düşünüyorum. Bu e, merkezden, merkez e, Atina'dan, yani Sintagma, Kukaki, Neas, Neas ne demeyeyim, Neos Kosmos, e, Omonia çevresinde e, Airbnb beklentisiyle satın alınan mülklerin e, artık e, eski gelirleri e, getiremediğini e, görüyorum. E, ve e, bu mülklerin çoğu da e, satışa çıktı. Dolayısıyla e, merkezde e, emlak açısından bir e, rahatlama e, görüyorum. Merkez Atina'da e, şu anda e, artık e, hareket e, o kadar eskisi gibi e, fazla değil. E, fiyatlar artık fırsat, e, fiyatlar artık e, eski bir mülkü alıp e, renove edip onun üstüne e, belirli bir kar e, koyarak satma durumundan çok çok e, E, çok yakın değil artık. E, böyle bir durum e, gerçekleşmiyor. Fırsatlar, o eski fırsatlar kalmadı. Ve e, bu da e, dış yatırımcıların e, merkezden biraz uzaklaşmasına sebep oluyor. Şimdi merkezden uzaklaşırken e, yatırımcılar ve e, alıcılar e, nereden ev bakıyor? E, ona bakmamız lazım. E, Güney Atina'ya. E, Güney Atina'ya e, çok çok fazla büyük bir rağbet var. E, Güney Atina gerçekten e, son iki aydır e, çok hareketli. E, müşterilerimize e, mülk e, güzel, iyi, e, yaşanabilir, e, sabit ve uzun bir kira getirisi sağlayabilecek mülkleri göstermekte göstermekte zorlanıyoruz. E, ki e, biz e, buyer's agent'ız. Buyer's agent ne demek? Satın alan kişinin e, temsilciliğini yapan e, emlak şirketleriyiz. E, biz de mülklerimizi diğer e, emlak şirketlerinden topluyoruz. Dolayısıyla belli bir portföyümüz yok. E, daha fazla, daha büyük bir portföyün içinden seçme şansımız olmasına rağmen e, mülk bulmakta e, zorlanıyoruz. E, son hafta e, eğer yirmi tane ev gezdiysem e, bunların on beş tanesini satın almazdım. E, hal böyle olunca e, satın alma e, yapmak e, şu anda e, zor ve e, gittikçe e, zorlaşıyor. Bu ne zaman çözülür? E, yeni yapılan mülkler e, yavaş yavaş e, teslim edilmeye başladığı zaman e, biraz gevşer diye düşünüyorum. Ancak e, gördüğüm şu, e, talep e, gittikçe fazlalaşıyor. E, bu da e, fiyatların e, yukarı gideceği e, beklentisini e, oluşturuyor. Şu anda Atina'da e, çok fazla e, altyapı çalışmaları var. Metro genişliyor. E, metronun e, geliştiği yerlerde de e, fiyatlar metro gelecek diye e, yukarı e, gidiyor. E, ve e, şunu görüyorum, e, Atina belli bir yerden sonra e, sıkışacak ve e, insanlar artık Atina'nın bir yere doğru e, gelişmesi lazım, bir yere doğru e, büyümesi lazım. Kuzey e, bunu gerçekleştiremez, Batı e, gerçekleştiremez. E, Pire tarafı zaten gideceği bir yer yok. E, iş e, güney tarafı, Güney Atina'nın e, bu Sunio, Lavrio e, hattına doğru genişlemesiyle olacak. E, şu anda e, Glifada, alt Glifada e, beş bin, e, beş bin, beş bin beş yüz e, bandında yeni mülklerde e, satış e, fiyatları görüyoruz. Bula e, onun bir tık üstünde. Glifada'nın dışına doğru e, gideceğiz e, gibi gözüküyor. Ve e, yavaş yavaş da görüyorum e, yabancılar e, bu e, Atina'nın o güney bandındaki yerlere radarlarını çevirmiş durumdalar. Biz de e, işlemlerimizi artık e, buradan da buradan da yaptığımız işlemler var. E, Yunanistan'da e, Yunanistan emlak piyasası ile ilgili biraz e, bilgi vereyim. Son güncel gelişmeler nedir? E, kanun koyucu artık işlemlerin elektronik şekilde yapılması yönünde bastırıyor. Bu tabii bir altyapı gerektiriyor. O altyapı var mı yok mu? Ben çok emin değilim. Böyle bir dayatmayla geldiler. Dediler ki artık mülklerinizi elektronik şekilde sanki bizim e-devlet tarzındaki bir sistem üzerinden bütün evraklar oraya girecek ve bütün işlemler bir günde bitecek. Bu tabii bu altyapının yeterli olmamasından gerçekleşmedi, gerçekleşmiyor. Gerçekleşmekte e, sorun yaşadığımız bir nokta. E, Bir deadline vermişlerdi Eylül diye. E, O deadline geçti. E, Yaklaşık bir on on beş gündür Yunanistan'da e, tek bir mülk, yani eski sistemle tek bir mülk satılamadı. E, Bu hafta e, bunun tehir edileceğiyle ilgili e, resmi gazetede e, haber çıktı ve şu anda e, artık eski sistemle yine e, satışlara devam ediyoruz. E, tabii bunu e, belki de taktik olarak yapıyorlar. Belki de e, yavaş yavaş e, regüle edebilmek için e, biraz sıkıyorlar, biraz bırakıyorlar. E, bu şekilde e, uzun vadede e, bütün iş e, regüle edilecek gibi gözüküyor. Fiyatlar e, şu anda çok hızlı e, yükselmeye başladı. E, bunun değişik sebepleri var. E, ben kendi düşündüklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. E, kriz zamanında e, lokal Yunanlılar e, paralarını yurt dışına e, çıkardılar. E, bu paralar e, yavaş yavaş e, geri gelmeye başladı ve e, nüfus az olduğu için e, az nüfuslu e, bir ekonomi e, ve e, Türkiye gibi derin değil burası, daha sığ bir ekonomi. Dolayısıyla ufak e, ufak miktarlar, beş milyar, beş milyar, on milyar gibi devlet bazında ufak e, rakamlar. Keşke e, bu kadar e, ufak paramız olsaydı, bu kadar ufak para kazanabilseydik. E, devlet bazında konuşuyorum. E, beş milyar euro da Yunan ekonomisini e, canlandırmaya e, yeter bir rakam. E, Yunanistan işte e, krizden sanırım e, bu şekilde çıktı. E, bu e, Golden Visa olayı her ne kadar çok çok fazla İspanya gibi, Portekiz gibi büyük sayılar olmasa da Krizden çıkmamıza yardımcı olan faktörlerden bir tanesi e, Golden Visa e, ve e, mülklerin e, fiyatlarının e, düşük olmasından e, kaynaklanan satın alımlar e, bu piyasayı e, canlandırmaya yetti. E, bunu gören e, lokal ve yurt dışında parası olan e, Yunanlılar da artık paralarını e, Yunanistan'a e, geri çağ- çağırıyorlar, e, çağırdılar, çağırıyorlar. E, şu anda yaşadığımız e, bu e, büyümenin, e, bu e, rahatlamanın, e, piyasada e, paranın e, daha fazla ve daha hızlı dolaşmasının sebebi bence bu. E, bu nereye kadar sürer? E, şu anda e, bankalar e, henüz e, doğru düzgün e, kredi vermiyorlar. E, bana göre e, bu e, iş e, başlarsa, bankalar kredi vermeye başlarsa fiyatlar daha da e, şahlanacak. E, henüz e, bana göre e, fiyatların e, uzun, orta uzun vadede yüzde otuz, yüzde kırk e, daha e, yukarı gitme durumu var. E, eğer yüzde otuz, yüzde kırk daha yukarı giderse e, zaten e, biz e, kriz öncesi e, fiyatlara, kriz öncesi e, fiyat genel düzeyine ulaşmış olacağız. Tabii burada e, şunu da söylemek lazım, yani eğer bunu söylemezsem haksızlık olur. E, yeni hükümet e, gerçekten e, çok başarılı. E, artık e, güçlü bir devlet e, düşüncesi, sanki güçlü e, güçlü bir e, devlet e, şemsiyesi altında olduğunun e, hissiyatı e, sokaktaki insanda var. E, bu çok çok önemli. Şimdi kötülemek için söylemiyorum. Yarın öbür gün e, hükümet olurlar, e, beni kovalamasınlar. E, şaka tabii, yani Yunanistan'da böyle şeyler olmuyor. E, herkes istediğini e, söylemekte e, serbest. E, bu konuyla alakalı bir e, kan davası kimse e, burada yapmaz. Yap, yapamaz ama yapmaz. E, buradaki devlet erkanının e, bu konularla alakalı e, yaklaşımı daha insancıl, daha demokratik. E, hal böyle olunca e, kötülemek için söylemiyorum ama bundan önceki hükümet o o kadar o şemsiye e, hükümet e, her şeyi e, yönetebiliyor durumda olan bir hükümet e, olduğunu izlenimini e, vermekte e, zorlanıyordu. E, hiç olmazsa ben e, böyle e, hissediyorum ama e, insanlarla konuştuğum zaman e, aldığım izlenim de bu. E, biraz önce e, bir e, mülk gösterdim. E, çok uzun süre e, yani buralı lokal bir e, Yunanlıyım. Biz e, loka, lokal e, bizim Türkiye dışında e, müşterilerimiz de var. E, bu e, kişiyle konuşurken e, bana dedi ki e, ne kadar görüyorsun dedim e, durumu. E, dedi ki e, ikinci dönem, ikinci bir dört sene e, mutlaka alır Mitsotakis e, yönetimi. E, bu da insanların, sokaktaki insanların e, konuştuğu e, bir şey. E, yavaş da olsa artık e, bu devlet mekanizmasının, e, bu e, kamu e, kurumunda çalışan e, bu memur e, kısmının da e, yavaş yavaş e, akıllı hareketlerle e, ekonomiyi daha e, efektif e, yapacak e, şeyler e, e, kurgulanarak e, bunları biraz e, e, saf dışı etmek demeyeyim de e, yapılan işlemlerin biraz daha etkin olmasını sağlayacaklar gibi e, gözüküyor. E, diğer e, şimdi Türkiye ile ilgili biraz e, bir şeyler söyleyeyim. E, bu e, Türkiye'de e, gri listeye girme olayının e, bizim buradaki e, banka açılma aşamasında e, bir problem yaşata, yaşatıp yaşatmayacağı konusunda e, çekincelerim var. E, zaten e, banka hesabı açmakta zorlanıyorduk. E, şimdi e, bankalar nasıl bir direktif alacaklar ve nasıl bir e, e, nasıl hesap açacağımız konusunda e, doğrusunu söylemek gerekirse e, biraz korkuyorum. Bu sadece Yunanistan'la bağlantılı bir şey değil. E, İspanya'ya da gitseniz, Portekiz'e de gitseniz, e, Malta'ya da gitseniz sanırım e, aynı e, şekilde e, bir e, durum e, söz konusu olacak. E, İnşallah e, kısa sürede e, bu e, konu, şu anda biz e, banka açma konusunda herhangi bir problem yaşamıyoruz. İşlemler biraz e, yavaş e, devam ediyor. Ancak e, son e, gelişmelerin e, bize nasıl bir etkisi olacak e, onu e, görmemiz lazım, e, yaşamamız lazım. E, dediğim gibi şu anda e, Sunyo'dayım. E, biraz size e, çevreyi göstereyim.
Atina'dan e, çıktığınız zaman e, Atina çıkışında e, dokuz on kilometrede gitseniz artık e, ortam o kadar e, bakirleşiyor ki e, Avrupa'nın bir başkentinin e, on kilometre uzağında olduğunu e, hissetmiyorsun. E, Yunanlar hiçbir şey yapmıyor. E, hiçbir şey yapmıyordan kastım şu. E, burada e, gelişim e, Türkiye'deki gibi e, hızlı e, ve e, çok beton canlısı değil. E, defalarca söyledim, tekrar e, söyleyeyim. E, bu e, ilk bakışta e, tembellik, e, hiçbir şey yapmıyorlar, e, uyuyorlar e, intibasını yaratsa da e, aslında bu böyle değil. E, dip noktada e, bunun e, herkese faydası var e, ve e, çevreyle ilgili e, mirası e, o rantla, rantla, rant Yunanistan'da toprakla, mülkle, betonla yapılmıyor. Başka bir videoda nasıl yapıldığını söylerim. E, ama bu inşaat şeklinde yapılmıyor. E, ve e, Atina'ya on kilometre uzakta bir yerde de sanki Ege'nin tam ortasında ıssız bir adada olduğunuz hissi rahatlıkla oluşabilir. Bu haftaki haberlerim bu kadar. Kanalımıza artık arsa, inşa edilebilir arsalar da yüklemeye başladık. Onları takip etmenizi istiyorum. E, Telefonumuz, e-mailimiz, bütün bilgilerimiz aşağıda var. Bunlarla Yunanistan'la alakalı sormak istediğiniz ne olursa olsun hiç çekinmeden sorabilirsiniz. En kısa sürede e, geri dönmeye çalışıyoruz. İnternet sayfamıza e, yeni mülklerimiz e, sürekli yükleniyor. E, Bizim için gelen müşterilerimize bir uyarı yapmak istiyorum. E, Ne olur sürpriz yaptık geldik e, tarzında gelmeyin. E, Mutlaka bilgi verin. E, Çünkü şu anda çok büyük bir yoğunluk yaşıyoruz. Ve e, siz sürpriz yap, yap, yapıp geliyorsunuz ama bizim de sürpriz yapıp size e, birlikte olamayacağız demek istemiyorum. E, ama e, belirli bir sayıda insanız, e, herkese e, hizmet edemeyiz. Mülk e, alma, mülk bakma, mülk ziyaretleri e, çok çok kolay olan e, şeyler değil. Bununla ilgili mutlaka e, müşterinin talebine göre bir araştırma yapılması gerekiyor. İşimizin en zor parçası bu. E, bir sürü insan e, bu sizin bir ev görmeniz için aynı anda, aynı saatte, aynı yerde olması lazım. Bununla alakalı sizden yardım rica ediyorum. Lütfen gelmeden önce bilgi verin ki biz de daha etkin bir şekilde çalışabilelim. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sürekli Gezdiğimiz evlerin, e, sürekli gezdiğimiz evleri e, kanala bırakıyoruz. E, izleyenler için e, videomuzu, videolarımızı izleyenlere e, şimdiden teşekkür ederim. E, çok çok güzel arkadaşlarımız oldu. Zaten bu iş e, benim için çok çok büyük bir şans oldu. E, buraya gelen o kadar kaliteli, o kadar yüksek düzeyli insanları Türkiye'de ben belki teleskopla e, görürdüm. Çok güzel insanlarla tanıştım. Bunların çoğu, ben işi söylüyorum, hiç gizlemeden söylüyorum. E, işin büyük bir kısmını müşterilerimden öğrendim. E, çünkü hiç kimse en emlak sektörünü hiç bilmeyen bir insandan bile e, çok şey öğreniyorsun. Ben e, genelde gözlerimi kulaklarımı açık tutmaya çalışan bir insanım. E, işin e, çok büyük bir kısmını müşterilerimden öğrendim. E, hala da öğreniyorum, her gün de öğreniyorum. E, ama e, gerçekten bu iş dolayısıyla e, Türkiye'den gelen e, insanları e, ben belki e, Türkiye'de tanıyamazdım. Bu konuda da kendimi çok şanslı hissediyorum. E, artık benim bizim e, kendi müşterilerimiz arasında da ufak bir e, ufak bir grup e, diğerlerinden ayrıldı. Bunların bazıları e, Türkiye'de e, biz olmasak bile e, birbirleriyle görüşüyorlar, ev ziyaretleri gerçekleşiyor, dışarıya gidiyorlar, yemek yiyorlar. E, çok çok güzel e, bir ortam var ve e, sizin için e, toparlamak gerekirse e, emlak sektörüyle, Atina emlak sektörüyle ilgili e, gelişmeleri söyledim. E, piyasa, e, piyasa ile ilgili e, gelişmeleri söyledim. Emlak sektörüyle ilgili gelişmeleri söyledim. E, kanalımızı takip edin. E, bizi izlemeye devam edin. E, lütfen üye olun e, ve bildirimleri açın. E, bildirimler önemli bizim için. E, YouTube'un bir algoritması varmış. Bu e, algoritmada e, bildirimlerle daha e, iyi çalışıyormuş. E, soru sormaktan çekinmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum. Sormamak e, ayıp. E, sormamak ayıp. E, bilmemek ayıp değil. E, bizi izlemeye devam edin. E, kendinize bakın. Görüşürüz.